وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Onlara merhamet edip, tabii dünyada, ahirette değil bu, onlara acıyıp da başlarına gelebilecek darlık ve sıkıntıyı giderecek olsak, bir imtihana tabi tuttu Allah Teala insanları. Sonra bu imtihanın gereği olarak yaşadıkları sıkıntıları ve belaları def etti, giderdi. Eğer bunu yapsak rahmetimizin gereği, ama onlar yine de azgınlıkları içerisinde bocalayıp dururlar. Kim bu? Elbette dünyada yaşadığı musibetlerin, Allah'ın kendisine göstermiş olduğu bir takım, onun aciz olduğunu, kişinin aciz olduğunu gösteren bir takım olaylardan bile ibret alamayan, sıradan bir olay gibi değerlendiren, geçmişte de benzeri şeyleri insanlar çok yaşadı gibi değerlendirerek inancını takviye etmeye hiçbir katkısı olmayan bu tip insanlar, evet bunlar rahmetimizin gereği belayı musibeti kaldırsak bile yine de azgınlıkları içerisinde bocalayıp dururlar. Değişen bir şey olmayacaktır. Verdiğimiz musibetler onların biraz böyle Allah'a tazarru etmeleri, yalvarıp yakarmalarını sağlayacak. Öyle beklenir çünkü. Yalvarıp yakarmalarını sağlayacağını beklediğimiz bu musibetler insanlar için bir ibret olmaz. Kaldıkları yerden aynen azgınlıklarına devam ederler. Bunu en yakın asrın felaketini yaşayan bölgelerdeki Müslümanlar çok iyi biliyor, çok iyi anladılar. Musibetlerin, musibetlerin insanların akidesini düzeltme, amellerini düzeltme, hayatlarını yeniden gözden geçirmeye hiçbir katkısının olmadığını en iyi anlayan insanlarız, o bölgedeyiz. Maalesef. Keşke bunu söylemeseydik. Ama durum böyledir. Allah Teala bunu bir ilke olarak da ortaya koymuştur. İnanmıyorsa bir insan musibetlerle inanmaz, musibetlerle aklını başına getirmez. Öncesi varsa, rahat dönemlerde Allah'la arası, ilişkisi iyiyse musibet dönemlerinde de ve sonrasında da olacaktır. Ama musibet öncesinde rahat ve huzurun egemen olduğu bir ortamda bu yoksa musibetlerle insanların imana geldiği, tırnak içinde amellerini düzelttikleri, hayatlarını düzelttikleri çok istisnai durumlardır. Bu Allah'ın ortaya koymuş olduğu bir kural olarak hatırlatıldı bu ayet-i kerimede.